Aşağıdakilerden hangisi üçüncü Ahmet dönemiyle birlikte Avrupa'nın üstünlüğünün kabul edildiğinin göstergesidir? üçüncü Ahmet döneminde Avrupa'nın üstünlüğü kabul edildi ve Lale Devri ıslahatları başladı. Lale Devri'nin en önemli özelliği Avrupa'dan yenilikler getirmek ve Avrupa'yı yakından takip etmek için elçilikler açılmasıydı. İşte Osmanlı Devleti'nin Avrupa'yı kabul ettiğini, üstünlüğü kabul ettiğinin göstergesi orayı yakından takip etmek için elçilikler açmasıydı. Cevap B seçeneği. Osmanlı tarihinde Pasarofça Antlaşması ile başlayıp Patrona Halil İsyanı ile son bulan döneme verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Bu dönem Lale Devri'dir. Cevap C seçeneği arkadaşlar. Ama diğer dönemleri de bilmelisiniz. Örneğin Fetret Devri bin dört yüz iki ile bin dört yüz on üç yılları arasında on bir yıl süren taht kavgalarıyla geçen bir dönem. Yıldırım Beyazıt Han'ın Ankara Savaşı'nda yenilmesinden sonra başlayan dönem. Mesela İstibdat Devri Sultan ikinci. Abdülhamid'in saltanatıyla başlayıp tahttan indirildiği bin dokuz yüz dokuz yılına kadar devam eden dönem. Mesela Tanzimat Devri Tanzimat Fermanı ile bin sekiz yüz otuz dokuzda başlamış, bin sekiz yüz yetmiş altıda Meşrutiyet'in ilanına kadar devam etmiştir. Meşrutiyet devri de iki tanedir. İlki, birincisi bin sekiz yüz yetmiş altı ile yetmiş yedi arasında bir, bir buçuk yıllık dönem. İkincisi de bin dokuz yüz sekizde başlayıp bin dokuz yüz yirmi ikide işte, e, saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı'nın son bulmasına kadar geçen dönem diyebiliriz. Lale Devri ise bin yedi yüz on sekiz ile bin yedi yüz otuz tarihleri arasındadır. Bu tarihleri biraz bilmeniz gerekiyor. Cevap C. Osmanlı tarihçilerinin bir kısmı tarafından Lale Devri olarak adlandırılan dönemin padişah ve sadrazamı aşağıdaki hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Lale Devri'nin ünlü padişahı Sultan üçüncü. Ahmet, devlet adamı da Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. üçüncü Ahmet ile Damat İbrahim Paşa'nın olduğu E seçeneği doğru cevap. Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'nde matbaanın kurulmasının durumlarından hangilerine katkı sağladığı savunulabilir? Matbaa, basılı kitap sayısını arttıracak ve kültürel hayatı canlandıracak arkadaşlar. Bununla beraber farklı kültürlerden, farklı yerlerden de kitapların basılması, yeni gelişmelerin takip edilmesini, gazetelerin basılmasını sağlayacak. Ama matbaa okuma yazma oranını arttırmaz. Peki okuma yazma oranını ne arttırır? Okul sayısını arttırırsan, işte ilk öğretimi mecburi hale getirirsen bunlar arttırabilir. Bu yüzden cevap iki ve üç olacak arkadaşlar. Cevap iki ve üç.
Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyılın başında, hemen başında Paris'te ilk geçici elçiliğini açmıştır. Bu durumun temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Paris'te açılan geçici elçilik Avrupa'yı yakından takip etmek için de Lale Devri'nde ilk geçici elçiliklerimizi açtık. Bunlardan bir tanesi de Paris'teydi. Diğerleri Viyana, Londra, Moskova gibi yerlerdi. Peki ne oldu bu geçici elçiliklerle? Avrupa'yı yakından takip etmiş olduk. Cevap B seçeneği. Mesela bizim Avrupa'dan getirdiğimiz ilk yenilik matbaadır. Nasıl geldi biliyor musunuz Osmanlı ülkesine? Ee, bizim Paris elçimiz yirmi sekiz Mehmet Çelebi'ydi. Onun oğlu Said Efendi'ydi. Said Efendi'nin de arkadaşı İbrahim Müteferrika. Said Efendi işte babasının aracılığıyla sultandan, padişahtan izin alındı ve matbaa Osmanlı ülkesine geldi. İbrahim Müteferrika da onun işletmesini yaptı. Özel bir matbaaydı. Devlet getirmemişti. Yani matbaanın Avrupa'dan gelmesi de bu geçici elçilik sayesinde olmuştu. Cevap B seçeneği. Osmanlı tarihinde ilk özel matbaa İbrahim Müteferrika ve Said Efendi tarafından getirilmiştir. Osmanlı tarihinde kurulan özel matbaada basılan ilk eser aşağıdakilerden hangisidir? İbrahim Müteferrika'nın getirmiş olduğu matbaada tepkilerden dolayı dini eserlerin basılması yasaklandı. Matbaada bir edebiyat eseri basıldı bunun sonucunda. Bu da bir sözlüktür. Vankulu lügatıdır. Cevheri'nin yazmış olduğu e, bir sözlüktür. Arapça sözlüktür. E, Vankulu lügatı. Bu Osmanlıca'ya tercümesinden dolayı Vankulu ismini almıştır. Cevap A seçeneği. Diğerleri. Şimdi diğer seçenekleri de öğrenelim. Mesela Cihan Nüma Katip Çelebi'nin eseridir. Kitab-ül Bahriye Piri Reis'in eseridir. Leyla ve Mecnun halk edebiyatından bir eserdir. Divan-ı Kebir de Mevlana Celaleddin Rumi'nin eseridir. Cevap A. Lale Devri'nin ünlü şairi aşağıdakilerden hangisidir? Lale Devri'nin ünlü şairi Nedim'dir arkadaşlar. Divan edebiyatının on sekizinci yüzyıldaki meşhur şairlerindendir. Şair Nedim arkadaşlar. Lale Devri sonrasında Patrona Halil İsyanı sırasında o da öldürülmüştür. Cevap D seçeneği. Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'nde Yeniçeri Ocağı'na bağlı olarak kurulan İtfaiye Teşkilatı'na verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı'da İtfaiye Teşkilatı ilk başta Tulumbacılar Bölüğü olarak kuruldu Yeniçeriler arasında. Sonra da gelişti. Cevap Tulumbacılar. Lale Devri'nde minyatür sanatında yaptığı çalışmalarla ünlenen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Lale Devri'nin ünlü sanatçısı, minyatür sanatçısı Levni'dir arkadaşlar. Cevap B seçeneği.
Peki diğerlerine gelelim. Mesela Şeyh Galip on sekizinci yüzyıl, on sekizinci yüzyılın sonlarında yaşamış, on sekizinci yüzyılda ünlü divan şairi ve mutasavvıftır Şeyh Galip. En ünlü eseri Hüsnü Aşk'tır. Aşkın güzelliği. Amasyalı Şeyh Hamdullah hat sanatının çok ünlü ustalarından bir tanesidir. Hattat. Sinan Paşa bir bilim adamıdır. Fatih Sultan Mehmet ve ikinci Bayezid dönemlerinde yaşamış ünlü matematikçidir. İbrahim Müteferrika'nın da Lale Devri'nde matbaayı getirdiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Cevap B seçeneği. Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'nde aşağıdaki alanlardan hangisinde gelişmeler yaşandığı söylenemez? Lale Devri'nde birçok alanda yenilik oldu. Özellikle kültürel alanda, sağlık alanında mesela çiçek aşısı uygulandı, matbaa getirildi, teknik alanda, diplomasi alanında ilk geçici elçilikler açıldı. Ama askeri alanda herhangi bir reform yoktur. Cevap A. Osmanlı Devleti Lale Devri'nde Fransa'ya elçi göndermiş ve üçüncü Selim döneminde Avrupa'nın çeşitli kentlerinde sürekli elçilik uygulaması başlatılmıştır. Buna göre Osmanlı Devleti'nin alanlarının hangilerinde önemli bir değişiklik yaptığı savunulabilir? Şimdi Osmanlı'nın elçilikler açması diplomasi alanındaki bir e, uygulamadır. Buradan ekonomiyle ilgili bir şeye ulaşamıyoruz. Sanatla ilgili mimari dememiş, hat sanatı dememiş, minyatür dememiş. Buna da ulaşamıyoruz. Ekonomi, ticaret bundan bahsetmemiş. Ama elçilikler diplomasinin göstergesidir. Cevap A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi on sekizinci yüzyıl ıslahatlarının özellikleri arasında gösterilemez? on sekizinci yüzyıl ıslahatları askeri alandadır daha çok. Lale Devri hariç askeri alandadır. Avrupa örnek alınmıştır. Köklü ıslahatlar tasarlanmıştır. Bazı çevreleri, özellikle askerleri, ulemayı rahatsız etmiştir. Ama yönetim şekli değişmemiştir. Bu yüzden cevap D seçeneği.